Ben Pisbela. Pisbela. Sene iki bin on dört. Artvin Arabesk Rap.
Arabesk, arabesk rap.
Saygılar ve sevgiler.
Saygı ve sevgi.
Anlayana. Rap bizde marka baba.
Rap bizde marka.
Hadi çek. Tempolu mekanda bir gece yarısı takılıyorsun, hiçbir şey umrunda değil.
Sosyete
Yanındaki seni cicili bicili giydirip kafanı güzel edip gezdiriyor. Ben birkaç kardeşle sokaktayım, yazıyorum yine ben sana anlamasın.
gezdiriyor.
Oskubar esrar nedir bilmezdim, seni tanıdım işte bu hale geldim.
Bırakıp gitti.
Anlamadın beni, bırakıp gittin, sadece sevdim başka bir şey değil. Ben senin ellerini tutamıyordum, sadece sarılıp gözüne bakıyordum.
Gözüne bakıyordum.
Anlamadın beni, bırakıp gittin, şimdi o piçle mutlusun değil mi?
Anlamadın. Mi?
Hakkım haramdır sana kızım bilesin, sen de benim gibi dert çile çekesin, yüzün gülmesin diyemiyorum ben. Tek sözüm sen de ben gibi sevesin, tek sözüm budur benden sana.
Diyemiyorum ben.
Sen de benim gibi eriyip bitesin. Bir tek sen yaktın bedeni, sen kimlere uzattın ellerini. Benim ellerim boş kaldı güzelim, kafam çok güzel senden güzeli.
Kafam çok güzel.
Cadde senin mekanın, sokak benim mekanım. Anlattım benden bıktım, elimde cigara vuruyorum kumara. Dumanlı günlere yeniden merhaba, sevenlerimize saygılar burada. Yanındakinin kulağındaki küpe hiç yakışıyor mu bir dinle?
Hepsi
Bizim mahalle biraz ağır abi, biz böylelerini görmedik görmedik.
böylelerini görmedik, görmedik.
Şimdi dedikodu başlatmayın hala, onu sevdiğimi söylemiyorum.
Sevmiyorum.
Yiğidi öldür hakkını yeme derler, hakkını helal etmesen kalpsiz.
Siz.
Selamun aleyküm herkese yeniden, ben pisbela boş kafayla takılmam. Yeah, yeah. Pisbela, Pisbela.
Biz la üç art arabesk
Sene iki bin on üç, iki bin on üç. Artvin arabesk rap. Saygılar ve sevgiler anlayana. Rap bizde marka baba.
rap bizde marka.
Biz bazıları gibi köpek olup havlamıyoruz. Biz bazıları gibi köpek olup havlamıyoruz. iki bin on dört. Yeah.